Herkese merhaba. Ayrella Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Starbucks Misto kurabiye yapacağız. Öncelikle 125 gram tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Daha sonra 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı da esmer şekeri katıp mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Burada önemli olan mikserle şekerlerimizi iyice çırpmak. Şekerlerimizi iyice çırptıktan sonra içerisine bir adet yumurtayı atıyoruz ve mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Çırpma işimiz bittikten sonra kuru malzemelerimizi tek tek hamurumuzun içine katıyoruz. Daha sonra elimizle güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra içerisine dilediğimiz çikolata, bitter çikolata, normal çikolata olabilir veya damla çikolatayı ve ceviz ya da fındığımızı katıyoruz. 30 dakika dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyoruz. Ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz ve fırın tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimizi fırına veriyoruz. 15-17 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pişirme işlemimiz bittikten sonra fırından çıktığı an bardakla üzerine bastırarak şekil veriyoruz. Kurabiyemiz bu kadar. Çıtır çıtır, kıtır kıtır bir kurabiye olmakta. Afiyet olsun.